Sikeyim.
Amına kodum ya.
Şebektim Tevfik'im, şebek. Şebeğim.
Tam, tam şaklabanmış amına koyayım ya.
Atacan şaklaban. Tinder'da ne oldu bayağıdır görmedim. Ha, Tinder'da eşleşmelerim var. En son muhabbet ediverdik.
İki haftaya WoW'un yeni expansion'ı geliyor.
Bakalım Tinder'da ne olmuş hemen.
Ananı sikeyim.
üç tane yeni bildirim var Tevfik.
WoW.
üç yeni bildirim. Yeni eşleşmelerim var.
Dem Gacılar.
Ben bunun Ha-
Evet. Sen bunu nasıl sağ attın?
hatırlamıyorum ki. Margaret. Ben buna bir şey yazmadım ya. Salmak yemezsem dertli, zaten yüreğim yara, böyle ayrılık olmaz. Gece gölde dağ gibi yerlerimi dostları.
<laughs>
Sen lazım. Oh mama. Buna yazmamışım. Bunu ne diyeyim ya? Yes. Yes. Eh, beautiful day. B B B B
Have a beautiful day salak.
eh, have a your beautiful day, beautiful lady with my eh,
Dick.
<laughs> hayır hayır.
<laughs>
<laughs> Dim diçk.
My um, dick.
Beautifully. Nasıl beautiful nasıl yazıyordu? Beautiful.
B A U Tifel.
Dur bir dakika, yanlış yazdığını düzeltiyordu. Dur, var mı hala uygulama? Yok.
Fel değil ya, full.
Beautiful.
B A U T full.
B U B A U T I full.
Full. Null.
Beautiful day with B B A U T full L A D. Lady nasıl yazdığına baksana. Lady.
Lady. Leadine orospu çocuğu.
Lady. Pardon amına. <laughs>
Pardon amına lady.
Amına lady yo. Margaret.
Deziyo.
Margaret. My lady.
Ya ne yazıyor ne yazıyor? Pardon pardon falan yazıyor amına.
<laughs>
Margaret. <laughs> Salak ya.
Kız, kıza da bak.
<laughs> Margot.
Margot diye şey mi olur? Yaren'e mi benziyor? Alakasız.
Harbi benziyor bu arada bir tek. Diğer fotoğraflara benziyordu.
Bir burada benziyor. Bir o da gözleri benziyor bir tek.
Olabilir, benziyor mu? Benziyor. Salak.
Senin pro benim profilime bakma la- olmaz. Benim profilim bu ne?
<laughs>
Biseksüel mi?
Tabii.
Three some yes or no. Two lady. One me. Tamam. Bitti bu kadar. Memlekette bu kadar adam var.
Evet. Bu kadardı.
Bu kadar. Ben niye insan kalmadı amına koyayım?
Hepsini sağa attın çünkü orospu çocuğu.
<laughs>
E, gelene geçene sağ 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 sağ.
Kanka adam kalmadı. Memlekette adam kalmadı. Veronica sağ. Veronica sağ.
Seçimlerde bunu yaparsan var ya gelir vururum seni ha.
<laughs> Sol. Ela bu sana benziyor lan. Vallahi bu sana benziyor. Bu ne amına, niye blur atmış yüzüne?
Elanur galiba bu.
Ban yiyeceğim dur. Ban yerdim bir fotoğraf daha gitsem belki de. Neyse sağ atalım da.
Uf.
Ofisimde ban yemem. Neyse hızımı alamadım. Sol. Bir ban yiyeyim de öyle kapatayım yayın diyorum ya. O yüzden girdim Tinder'a.
<laughs> Rahat rahat babanayım.
Bir rahat ya. Bir, bir hafta ban yesem. <laughs> Bir kendime gelsem.
Of ne kadar güzel.
Julia. Julia. Aa benim telefon. Ananı sikeyim.
Doğru.
Bunun telefon niye o kadar şey lan? Dar. Sana bir şey diyeyim mi?
Bence şeyden öyle.
Bu ne yapmış biliyor musun? Hayır hayır. Ee, normal bence bu on bir falan.
<laughs> Fake değil mi?
Şurası fake. Bu ne oğlum bak benimkinin aralığına bakın. Benimkinin aralığına bakın, bir de kızınkinin aralığına bakın. Fake amına koyayım.
Yo aynı.
Yarrak aynı.
Vallahi aynı.
Bak. Oğlum nasıl aynı mı sen kör müsün amına koyayım?
Ya siktir git ya.
Lan bir şuradaki genişliğe bak, bir de kızdaki genişliğe bak.
Lan uzaktan çıkmış mı?
Aa mini olabilir, mini. Evet evet. Aa mini böyle değil ki. Mini pro var mı?
Mini böyle değil ya.
Al. Aynı mı? Çok parlıyor ki.
Aynı.
Parlıyor. Benimki parlıyor bir kere. Ne sağa kay.
Vallahi aynı.
İde ide Kur'an'ıma.
Yeminime.
Yeminime ya.
Kara.
En geniş seninki.
Deziyo.
<laughs> En geniş benimki. Sol. Bu sol. Bu sol. Juliana. Bu da sol. Ama ben sadece tikli hesaplara bakmak istiyorum. Karolina sağ. Laura. Laura düzgün çekil Laura. A Agını Agını <laughs> Oh shit, here we go again.
Ato.
Psikolog.
Agri grizi.
<laughs> Sus orası. <laughs>
<laughs> O isim ne amına koyayım.
Oğlum sen salak mısın? <laughs> Oğlum sen salak mısın ya?
<laughs> Kanka koptum.
<laughs>
Kanka o isim ne amına koyayım ya?
Ay şakayı ben yaptım.
Agri.
Agresingo.
<laughs>
<laughs> Oğlum sen ne salak herifsin ya. <laughs>
Kanka onu keşke sağ alsaydın ya. Süper like falan alsaydın ona. Çok merak ettim.
Al.
İsmi ne anlama geliyor amına koyayım onun.
Aha, attım sağ. Ben de şey var ya, geri alabiliyorum.
Lan salak, süper like atacaktın eşlesin diye.
Onu atma, beş tane var. Sırf eşleşmeye de bilirim yani, onu risk atmak istemiyorum.
Kanka o mesela net süper like'ına dönerdi.
Al süper like. Aha.
Sektir.
Bu mizahtan alınıyor gibi. Kanye West koymuş. yirmi bir. Do your thing yirmi bir. Do your thing. Bu ne? Yok.
Sağ sağ lan sağ.
<laughs> Mehmet sandım amına koyayım. <laughs>
Ne oldu ya?
Bacağıymış amına koyayım. Aa gözükmüyor bak şimdi.
<laughs> Efes'i de yarrak sanmışlardı ya.
Bak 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 ananı sikeyim.
<laughs>
Oğlum size gözükmüyormuş. Oh. Bar günaydın.
Evet salak, biz görmemiştik de gördük amına koyayım.
<laughs> Tam bacağıymış, bir şey olmaz ki.
<laughs> Sağ ol, sağ ol.
Do your thing, do your thing, yirmi bir, do your thing, do your... Bitti. Luka, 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 Luka.
Evet. <laughs> Orospu çocuğu öyle bir vardı ki bağırdı o yanda.
<laughs> Bağır. Ne oldu?
Bitti bitti. Yok, insan kalmadı artık. Orospu çocuğu hepsini sağ attın çünkü.
Error verdi. İlk defa böyle var. Aha Marta geldi. Bu ne oğlum?
Look kaka.
Nicola, Marta. Yes, animals in general.
Horse style, doggy style.
Oğlum benim böyle sakalım iyi mi diyeceğim de zaten aynı şu an sakalım böyle. Bununla aynı. Sadece bıyıklarım bu kadar az değildi. Şimdi çok daha yoğun. Do your thing yirmi bir, do your thing. Lukaka. Nereye gidelim? Inzaghi mi? İtalya Inzaghi.
Italy.
Al.
Forma like Inzaghi.
Yes, Fabinho. Fabinho geldi. Mi amo sicuramente che rocosa con alteste suble papara parte levante. Sportive e tutolante salante filante. Öyle yazıyor. Paris. In Roma for a bit. Would you ever speak Spanish too?
Paris.
My favorite song is French. Le Jeter Group.
Santiago.
Jonathan.
France.
<laughs>
P S G.
Le Future Scoop.
Mbappe.
Jonathan Kuhn. La J Geste Salvon. Gracias. Serlufo Sancham. Sempre Montono Magro.
Non lungo sono in che penso che unta la vente diventa ahno la montagna mia.
Kembambe.
La mia de che so sienso bie. Instagram'ını vermiş. Şunu sola kaydır. O sen konuşabiliyor musun abi? Evet, dili söküyorum. Eğer profiller böyleyse. Socramente amaro piramo deviente de paziente nuvola algoromena. Böyle demiş. Ne dediğini anlamıyorum. Size bak. Size İtalyanca, İspanyolca nasıl çözersiniz, Fransızca onu anlatıyorum. Baba üç sezon Elit yazıyorum. Efendime söyleyeyim. iki sezon Lupin. beş sezon La Casa de Papel. altı sezon Vis a Vis. Bu kadar. Bundan sonra çözüyorsunuz zaten. Studio Biologa mi passe mangola le da prima cosa che guardo in ne persona ele kusu Spotify bak. Bak, aynısını okudum. Şaka yapmıyorum.
Importante.
Aro dur, Instagram veriyorlar. Ha, geçen takip ettiğim kızı bulmuşlar, takip atmışlar. Hem de bir İsmail atmış. İsmail Bakunya falan atmış.
Uh, ne, ne, nerede?
Benim en son takiplerim.
Bana da bana da bana da.
Julia, Julia, Julia. Aha bir tane daha Julia. Niye bir tane daha niye saatim neyse atalım. Kaderimde o varmış. Kanka İtalya istediğim gibi değil ya. Bir şeyler olmuş. Hit me up if you wanna have a terbiyesiz. Bak ne yazıyor Tevfik.
Of.
Instagram'ını kapatayım bak.
Ne yazıyor?
Terbiyesiz. Allah ıslah eylesin seni.
Oo, Allah inşallah seni bir gün Müslümanlıkla şereflendirir ateist.
Allah ıslah eylesin. Allah sizi ıslah eylesin. Makedonya Sercan sola atmayacaksın. Bir kişiyi bile o kadar emin. Makedonya. Gel amına koyayım. Dur şunu sola atayım. Bu da ön- Stüdyo Psikolojiya.
Ya bu buna hiç fark etmiyor ki amına koyayım. Bu hepsini atıyor.
Bak. Studio Psychologica Sikrovo completamente. Cabrón. Come volvi adesso fo di mienga terrate me passi shivarate.
¿Cómo estás, cabrón? Muchas gracias, afición.
Aporate ku per la Teresa Voltanese. Bak böyle bunlar yazıyor Tevfik. Makedonya mı dedin? Makedonya gel. Makedonya. Al. Tamam. Bu, bu sol. Bir dakika, bu sol. Bu sağ. Bu sol. Bu sağ. Bu da sağ. Bu da sağ. Bu da sağ. Sol. Bitti bu kadar. Makedonya'da altı kişi falan kullanıyormuş uygulamayı.
<laughs>
O nasıl sağ? Arkadaşın gönlü olsun diye.
Hocam ben siktir olup gidip bir şeyler yiyeceğim yoksa bayılacağım.
Tamam al gel bilgisayarın başına.
Tamam ama chat'teyim yani.
Niye? Mikrofonda beni dinle. Olmaz öyle. Yanımda da olmanı istiyorum.
Ya salak yayından dinleyeceğim işte amına koyayım yazacağım.
Artık arkadaşım dostum değilsin. Angelica. Angelia.
Siktir.
Raramente osta le kualken. Sikore sabe mastikuseme. Yine ne demiş? Dur çevireyim chat. Dur bir dakika. Instagram'ını almayacaksınız, kabul mü?
Ananı sikeyim. Almayacaksınız Instagram'ını. Bak ne demiş? Bunu gerçekten okuyan var mı? Benim hakkımda daha fazla şey bilmek istiyorsan benimle konuş ve hepsi bu. <laughs> Sağa kay. Aa, karnına ne olmuş lan? Ameliyat olmuş galiba. Neyse sağa atalım. Gen. Ananı sikeyim. Memcuklar gözüküyor. Enbusa resi enaramo. Yok, yok. Yok. Bir dakika. Yok. Claw. Gene bu da I G vermiş. Gel. Lala. Bu I G vermemiş. Bu da vermemiş. Bu bunun fotoğrafı yok. Bu iyi. Baba tikli değil ki hiçbiri, güvenemiyorum. Bu bu birine benziyor. Aa tatlıymış. Bu birine benziyor. Hamile. Baba ne hamile? Ortadan yok, buradan yarıyorlar hamilede. Ne ağaç mı çıkarıyor amına koyayım? Hamile değil de o. Cabrio Şevval hoş geldin. Cabrio Şevval? Bir dakika, gerçek Cabrio Şevval mi o? Alo. Cabrio Şevval. Şşş. Üstü açık. <laughs> Sen sola kay, sen de sola kay. Hoş buldum. Cabrio Şevval hoş geldin. Las Lobos Las Soy D R U V N S De Pura de Porfiles Sikenes. Baba geç bir sola ya. I G Porsin no Okames match. Diyor seks için benimle uğraşmayın. Bak şimdi çeviriyorum bakalım onu mu diyor. Bakalım ne diyormuş. Ben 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 öyle çevirdim. Ha, ananı sikeyim. Şey diyor, eğer meçleşmezsek diyor beni bul diyor. Ya çevir, yanlış çevirmişiz. Hadi bakalım. İtalyanca. Two friends looking for friends mi? Süper like. O gün bugündür. Two friends'e bunda yok. Meksiko. El Salvador. Search baba uyudum uyandım. Yayındasın amına koyayım. Geri yatıyorum ben, kolay gelsin. Eyvallah hocam. Hoş geldiniz. Sen sağa. Bu ne amına koyayım? Böyle bir böyle bir şey yazmış. Sen mi? Eyvallah sana, hoş geldin. Günaydın hocam hepinize. Sağ ol. <laughs> Sola attım. Uyarı. Ersu uno cabro, cabro uno cabron. Si te sientes más identificante con kulak pirema recusto puedes. Ne diyor ya burada? Keçi misin yoksa piç mi? Bak cabron piç demek biliyorum. İlk cevapla daha fazla özdeşleşmişim. Hissediyorsanız eşleştirebilirsiniz. Sadece yeni insanlarla tanışmak istiyorum ve ne olursa olsun bana yazarsan sonucun ben olduğunu unutma. O ne demek lan? Eşek sıpası. Bu emot. Dur bir dakika, ona karar vereceğiz. Bekle. Sandra. Yok. Hip hop, hardcore. Nasıl hardcore? Spanish English. Pornography. Solo quiere colos para que planes memes. Spanish English. Fagas no gracias. Hardcore. İlk ders bitti. Oh. Sonra ya yok. Irene. El mundo es uno penale y nosotros somos los macos. Ne diyor? Diyor ki dünya bir mendil. Sik bizi inhir. Biz size sü- ne bu ne demek amına koyayım ya. Bir dakika, ben bunu bekliyorum. Umarım döner. Bir dakika, bu nasıl fotoğraf? Ne, siz nasıl insanlar oldunuz ya? Allah cezanı versin. İleriki fotoğraflara bak. No me gusta quedar con los que unos da que ne yazdığını okuyacağım. Yabancılarla çıkmayı sevmiyorum. Yeni insanlarla tanışmaya olan bağlılığım nedeniyle buradayım. Kültürü incelemeyi, spor yapmayı ve sabahları eşit olarak ayrılmayı seviyorum. Göt Bu ne baba? Tam İspanya'dasınız. Tam kültürsüzsünüz. Tamam. Allah'ım ya Rabbim. Porno, perdono tienes un cigarro que no fumo vapele meto. Git başımdan. Elisha. Bu fotoğrafta sıkıntı var bak. Ben bunu nereden bilsem bilirim. Yok. Temizmiş.
Ivana. Yok be. Hello, I'm Elena and I'm from Düsseldorf, Almanya. Uh, I will continue studying architect in Madrid. Vay amına koyayım. Almanya'da doğuyorsun, İspanya'da şey oluyorsun. Mimar. Until the end of February. Şubat'ın sonuna kadar Madrid'deymiş. Because of my semester abroad. İşte semester için gene gidiyormuş yurt dışına. I would like to meet. İnsasını veriyordur. New people part of just someone who is willing to to Spain. Spain'deyim hadi ben. Hadi sen Spain'de olayım. Seha aleyküm selam arkadaşlar, hoş geliverdiniz. Hoş geliverdiniz. Sabah şekerleriyle beraber birlikteyiz. Hoş geldiniz. Saat kaç hocam? Sabahın kaçı amına koyayım şu an? Sabahın dokuzu olmuş. Biz ne biz ne yarrak yiyoruz baba sabahın dokuzunda. Marta sol. Sol. Raquel, I want the people to be afraid of how much they love me. Bak bunlar insan değil ya. Nur ya. Geç sağa. Varına geç sağa. Ama ben buraya Belen. Ben buraya French, e, şu an yeni Madrid'deyim. Yemek yapmayı seviyorum. Spora gitmeyi seviyorum. Benim en sevdiğim hayvanı tahmin edebilirsen sana içecek ısmarlıyorum. Yani içki ısmarlarım. E, tip çok basit bir hayvan değil. Looking for a gym buddy to cuddle with. Ne? Cuddle with ne? Eşek sıpası to cuddle with. Bunu amına koyayım, bütün dilleri biliyor. Cuddle with watching Christmas movies. Terbiyesiz. Speaks English, Portuguese, French and English. Oha, dört dil biliyor. Before they ask me I am bir bir dakika elli altı saniyede geliyormuş arkadaşlar. bir dakika elli altı saniye. Sikmişiz amına koyayım. Bunu şöyle bir tık düzelteyim. Neyse alırım ben bunu. Sor. Sol. Sol. Baba İspanya çok riskli yer ya. Ben gerçekten korkmaya başladım. Boyu bir elli altı. Hawaii. O Careno, Careno, Tate Cabreno. Sağ. Sağ gay. Sağ gay. Ee, just trying to new, new make friends. Al geç sağa. Yok sol. Aa. Tatlıymış, geç sağa. Eden. Is looking for some people to hang out with. Some of my likes are playing instrument and playing video games mi?
Kinda homebody. Bunlar nereymiş la böyle? Geç sola. Bir dakika. Lizzie. Bu değil mi? Abi şu an ne yapıyorsun? Kanka şu an ne yaptığımı anlayamadıysan bence ben bunu anlatamam sana. Sarah, call me the cattle cause I'm always faking shit Megan. Shit Megan. Bu ne demek la? Sol. Sağ. Sol. Bir tık böyle bir, bir fotoğrafa göre yargı yapacağım. Dur bir dakika, bunun yüzünü görmek istiyorum. Sağ. Sol. Sağ. Sol. Sağ. Sağ. Sol. Baba nasıl olabilir lan bu? Kanka bak. Oha. İç iç. In Vegas got away. Baba ahtapot, köpek, hayvan, alam, eşek. Bütün hayvanları çekmiş ya. Yes, that's my son. Ne? I can be a bad influence. Look for enemies. Always on for new conversation with any people. Aa! yirmi iki yaşında abi de. Yeni tekrar olacak. Sen seninle nasıl karşılaşacağız? Her gün sahildeyim, sen çıkmıyor mu? Ganda Gandhi. Kanka sen nerelisin? Çocuğu varmış. Ben ne yapıyorum hocam bir kendisi? Amına koyacağım birazdan ha. Çıkıyorum, amına koyarım. Sercan yaş kaç be? yirmi. Abi enlerini kaybettim. Hocam uyumanız lazım. Bu sabah arkadaşlar. Gece ikiden sonra verilen kararlar doğru değil diye bir yerde bir şey okumuş, duymuştum. Nerede duydum tam olarak hatırlamıyorum ama gece ikiden sonra eliniz aşağılara inmesin ya. Gece ikiden sonra dışarıda çıkmayın. Anladınız mı? Yapmayın. Tuzla'da yaşıyorum kanka ben. Kanka çok marina taraflarına inmiyorum ki. Daha geçen hafta indim. E, ya en son. O da Ayhan abiyle. Geçen hafta da değil. Yani tam geçen hafta o sağ. Sağ. Allah'ım ya Rabbim ya. Sağ. Sol. Sol. Fotoğrafı yok. Aç bana. Aç bana. Enden bitti ya benim, otuz oldu. Oğlum da <laughs> yavrum on birinci gündeyiz lan. Mafya mafya mafyam yok. Abi Grand R P var mı bugün? Hocam ünlem Grand R P yazarak kayıt olabilirsiniz. Şu an Grand yok bugün. Bugün Grand oynamayacağım. Ama ünlem Grand R P yazarak İngiltere üçte ailemize katılabilirsiniz.
Ee, otuz dakika olmuşsa demek. I'm not everyone's cup of tea because I'm not tea. I'm probably tequila. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun bu saatte neler? Allah sizin cezanızı vermesin. Bu ne ya? Hayır ya. Çimen, çimen. Ban yok bunda, ban yemiyorsun. Ya yarrak ammam göt çıkmadı sürece ban yemem de. Easy going, let's just hit the beach or grab it. Ya şi- Bela geç. Yok baba, eşleşme yok. Herkes uyuyor. Amını sikeyim. Ay. Ne yapsak lan? Chat. Tevfik yemek yiyor. Baran uyuyor. Baran diyorum. Bahar uyuyor musun sen? Hala Age of diyorlar. Rahat girmem ya. Yarın girerim. Bak ya yarın, belki ondan sonraki gün. Belki başka bir gün.